Oh.
Sesli mi çıkıyor?
Eyvah, ne içti lan bu, ne içti, ne içti?
Ayran.
Boza yok değil mi yanında?
Abi nasıl kamp ortamı, iyi mi?
Çok iyi, çok.
Ama araba almayacağım diyorsun, o nasıl olacak?
Yapacak bir şey yok.
Bu son kampın ona göre. <laughs> Bak abim aldı Duster'ı geliyor, gördün mü? Değil mi abi?
Abi mükemmel ya.
He.
Havalı tüfekle.
Hakkı pişti mi etler oğlum?
Duydun mu?
Pişiyor abi.
Devam mı?
Devam. Burasını.
Tamam, aç kalma bugün yine.
Vuruyor da ha.
Diyor ki
Lan Hasan oğlum nasıl yanlış yola gittiniz siz? <laughs>
Hayvanın birisi tarif etti de ona uyduk.
Lan hayvanın tarifine uyulur mu oğlum? Erkan başladın mı rakıya canım bugün?
Evet, Evet.
Hakkı yardıma geliyor.
Ha.
Başladı başladı.
Hadi bakayım.
başladı. Bana sor bana.
Fazıl abi sana ne zaman bunu yükseltiyoruz sanki yangın?
Para para olunca.
<laughs> Evet Okan.
Ay ay.
Canım.
Sen bu yanlış giden salağa nasıl kombinatördük yaptın lan?
Sen onu
Diyorum ki biliyor bunlar iPhone kullanmayı diyorum. Hayatta yanlış gitmezler diyorum ya.
Aha ne diyeyim ya. Ne diyeyim? Kılavuzu karga olanın burnu
Burnu boktan çıkmaz. O karga ben miyim? <laughs>
E şimdi sen de üstüne alın işte ha.
Bir de sofrada bakalım neler var. Salatamız var. Kırmızı biber köz var.
Cacık var.
Cacık var bardakta ama idare edin artık. Kamp ortamı. Patlıcan salatası eksik olmazsa olmaz. Turşu her zaman var.
Berrak.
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 Burada Alper.
Turşudan sonra beni gösteriyor. <laughs> Merhaba.
Tur tur.
Ne demek istiyor acaba?
Ta, tak.
Az kaldı, az kaldı.
Nedense ça çağırdı, iştirdi.
Bu hıyar turşusu, bu da akın turşusu.
Murat küçük misafir var. Bilseydim Selim'i de getirirdim. Hatice dedi ki tek başına ne yapacak dedi orada dedi.
Aşı.
E, iyi o zaman Arman abi de Mine ablayı
Vallahi ya.
Aşı yapıyoruz.
getirdi. Olur mu öyle şey canım?
Ha? Ha vallahi.
Aşı yapıyoruz, offroadçı olacak.
Ha. Alperen güzel olmuş mu yemekler?
Değil mi yani?
Afiyet olsun.
Oğlum doyurma karnını ya, daha iyi bir şeyler var.
Bizim imam, bizim imamın muhabbeti çok güzel caminin. Ben de onu getirdim.
Sen bu akşam dönemezsin abi.
Ne gelmiş bakalım.
Adamlar oradan buraya yolu bulamaz.
Allah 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 Allah.
Sen
Abi düğün vardı,
Köfte.
buradan oraya nasıl bulacaksın?
gördünüz mü şeyde?
Abi şuradan alın.
Köfte.
Evet evet.
Köyde düğün vardı. Şimdi birazdan gideriz oraya, bir de iki sallarız.
Tavuk, et.
<laughs>
Rampa çıkıyoruz Okan.
Önce bu tarafa.
Ver şurada.
Murat. Al abi.
Biz her zaman yiyoruz. Ver çocuklar.
Alperen'e de al.
Şunu aldım tamam.
Alperen'e al abi.
Kaplumbağa yerinde kalmasın.
Alın abicim siz alın. Siz yemediniz. Abi. Tamam koy şuraya abi.
Bir yerde rampa çıkıyoruz. Okan. Şey tabela görmüş Alperen, diyor ki hayvan çıkabilir diyor, tamam mı?
E oradan transit geç.
Ben dedim ki bak önden <laughs> Hakkı gidiyor zaten.
Şuraya girelim. Onlar orada ne var? Onlar ne?
Hayvan çıkıyor, rampaya çıkıyor ya.
Bu tarafa.
Ya ben Hakkı'nın kendine değil arabasına diyoruz onu.
Abi alın abicim siz.
Hemen alınma sonra.